Devletin programında olan şey ya. Bunu ayrı yapalım, onu ayrı yapalım olur mu ya?
Hayır başkanım, ödül şimdi dereceye girenlere ödülü veriyor, İstiklal Marşı söylüyoruz.
Yazıklar olsun böyle şey. Yapın ne yaparsanız yapın ya.
Saygı duruşu, İstiklal Marşı beraber yürüyoruz.
Yazıklar olsun ya.
Başkanım yürüyüşe biz de katılıyoruz.
Yürüyün muhtarlar, hadi gidelim hadi.
Yürüyüşe hep beraber biz de geliyoruz yürüyüşe, hep beraber katılacağız, hep beraber yürüyeceğiz.
Böyle şey mi olur ya?
Bir sorun yok Sayın Başkanım. Bir sorun yok.
Valilik ayrı yapacak, millet ayrı yapacak.
Hayır ayrı, hayır ayrı diye bir şey yok Sayın Başkanım. Saygı duruşu, İstiklal Marşı.
Engelli Festivali uluslararası bir festival.
Tamam başkanım, siz çelenginizi koyacaksınız.
Hiç kimsenin buna haddi yok.
Hayır bir şey yok, bir sorun yok.
Ses.
Bir sorun yok. Başkanım biz çelenk koymuyoruz.
Valinin böyle davranması yanlış.
Hayır öyle bir sorun yok. Bir sorun yok. Saygı duruşu, İstiklal Marşı.
Kendisi diyor ben öyle ayrı yapacağım diyor.
Hayır Sayın Başkanım buyurun beraber.
Yazıklar olsun ya. Ali Bey böyle şey niye yapıyorsun?
Sayın müdürümle konuştuk. Müdürüm de rica etti. Ekip bizim ekibimize dahil olacak. Sağ olsun müdürüm gerekli şeyi.
Ya kardeşim, Uluslararası Engelli Festivali yapıyoruz arkadaşlar.
Sayın
Burada ayrı baş olmaz. Devlet kurumu böyle davranmaz.
19 Mayıs Atatürk'ü Anma ve Gençlik ve Spor Bayramı etkinlikleri çerçevesinde düzenlenen gençlik yürüyüşü ve gençlik koşusu tamamlanmıştır. Dereceye giren sporcuların ödülleri verilecektir. Dereceye giren sporcular anons ediyorum. Bayanlar, birinci Yeter Delibaş, ikinci Teslime Özdemir, üçüncü Özlem Akdağ.
Sayın Valim şu saatte bakın çelenk koyma var, İstiklal Marşı okuma var.
Üçüncü Ahmet Çelik. Ödüllerini vermek üzere Vali yardımcılarımız Sayın Halis Aslan, Sayın Doktor Mehmet Ali Özkan ve Gençlik ve Hizmetleri İl Müdürü Sayın Fazlı Bayram Hadi'yi arz ederim.
Ödül verme olmaz. Olmaz Sayın Valim. Kimse görevli burada. Bu yanlış. Şu anda bizim programımızda İstiklal Marşı ve çelenk koyma var. Ondan sonra ödül verebilirsiniz ama burada uluslararası bir festivali
Başkanım o çelenk de konacak, konmayacak değil.
olmaz efendim. Önce İstiklal Marşı okunur.
Büyükşehir Belediye Başkanımız Zihni Aldırmaz buradalar.
Şurada bunca arkadaş var. İstiklal Marşı mı önce olur?
Onları da davet ediyoruz.
Ödül mü önce olur? Yazıklar olsun be. Sustuk sustuk ama yeter artık.
Tamam. Tamam. Sabah yaptıralım. Tamam. Önce saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nı yaptıralım. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nı yaptıralım.
Tüm sporcu ve öğrenciler saygı duruşu ve İstiklal Marşı için rahat.
Hazır ol. Hazır ol. Sizleri Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk ve tüm şehitlerimizin manevi huzurunda saygı duruşuna ve takiben İstiklal Marşı'na davet ediyorum.